Orta tuşa bas kırmızıya, parametrelere gir. Kesme girişte vursun. Hani fotosel gördüğü zaman on off. On off'u çevirmek için yine kırmızı tuşa basıp off yapıp kırmızı tuşa basıp on, yani açık. Aşağı tuşla kesme çıkış. İş çıktığı zaman bıçağın vursun. Bir aşağı hava giriş, üflemen zatı yok. O bir yerin pisliğini hani üflettirmek için puf. O. Aşağı tuş. Kesme giriş. Giriş kaç adım sonra bıçak vursun? Çıkış kaç adım sonra bıçak vursun? Atıyorum çıkışı yükseltmek istiyorsun. Çünkü senin fotoselinin taktik ya. İş çıktığı zaman tık vuracak. Onun adım sayısını yükselteceğim. Orta tuşa basıp parametreye girdik. Aşağı yukarı ok tuşunda da adım sayısını yükseltiyoruz. Yine orta tuşa basıyoruz. Parametrelere devam ediyoruz. Senin burada işine yarayacak tek şey kesme giriş çıkışın. Kesme giriş çıkış adım sayın. Sol tuşa basıp normal parametrelerdeyken çıkmak için sol tuşa basıp
Arabam yok diyor.
parametremiz bu kadar.